Gözlerinde seni yaşamak sensizlik. Bir kızıl tomurcuk harelenir kirpik uçlarımda her sabah. Bin şafağın yangınında tutuşan yanaklarımda hep dinmez gözyaşım. Gözlerinde seni yaşamak sensizlik. Yüreğimde kaldı bakışların. Yağmursuz ümit çiçeklerim açmıyor. Masumluğunu yitiren gözlerimde sararıp soluyor hayat. Adının mısralarını derime kazıdım. Yaşam bir illet gibi dolaşıyor kanımda. Ben hayallerimi gökyüzüne ulaştıramadım, ulaştıramadım. Gözlerinde seni yaşamak sensizlik. Sokaklar boş, bakışlar dalgın, evler yıkık. Yüz kızartıcı bir suç değil hırsızlık. Çalınan birinin kalbi ise eğer. Belirsizliğe yelken açardı gözler zamanla. Öylesine delice bakmasalardı eğer, yoksul düşmezdi. Yıllanmış şarap tadındaki şiirler böylesine kulağına okunacak biri olsaydı eğer. Issızlığa, ıssızlığa teslim olmazdı sahiller. Issızlığa teslim olmazdı sahiller. Gözlerinde seni yaşamak sensizlik. Somutlaştıramadım düşüncelerimi. Gül yüzlü seherlere açamadım kalbimi, müjdeleyemedim. Gözlerime baharın geldiğini ertelenen gözyaşlarım akmaya başladı yanaklarıma. Nemli gözlerle baktım dünyaya son kez. Nedir içimi acıyan, yerinden mühürleyen, nedir insanı kalabalıklardan kuytulara sürükleyen? İsterdim gözlerimle kurşuna dizebilmek seni. Amacım en çözülmez düğümde buluşmaktı seninle. Sonbaharın en inatçı yaprağıyla dalı gibi. Dilediğince savurdun beni. Bir oraya, bir buraya. Ellerinde küçük bir oyuncak olmaktan kurtaramadım bir türlü kendimi.
Gözlerimde seni yaşamak sensizlik. Kalbim zorlanır, çözerim birden gözlerimi. Kendimle oynadığım oyunu bitiririm. Gelmeye çalışırım gittiğim yerlerden. Seni sevmek adına sensizliğe sabır eklerim. Zordur kendime dönüş. Aslında zordur, bilirim, bilirim.